Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar e, köy binası dokuz hesabındayız ve sonunda kara iksiri e, doldurdum. Gerçekten e, bayağı bir yordu arkadaşlar. Hani iki üç defa hızlandırma yaptım diyebilirim. E, birer saatlik yani iki üç defa yapmamıza rağmen yüz altmış bini zor bulduk. Çünkü kara iksir bilmiyorum yani normal iksir altın çok çıkıyor ama kara iksir çıkmıyor. Ve ondan dolayı da artık deli oldum. Ee, bayağı bir ganimet çöp oluyor. Hatta belediye binasını bu şekil basıp tekrardan iptal ediyorum. Ee, bu sefer iptal etmeyebilirim veya bilmiyorum diğer sefere de basabiliriz. Şu şekil e, ganimet çöp oluyor gördüğünüz gibi. İki kere bunu e, yapıyorum. Şimdi arkadaşlar e, bu arada iksiri de bir doldurmamız lazım. Şu hazineyi bir toplayacağım. Maksat şey altın iksir burada dolu kalsın ki çöp olmasın. Arkadaşlar öncelikle e, kara iksiri nasıl kasıyorum? Birincisi bebek ejderle kasıyorum. İkincisi normal ejderle. Tabi bebek ejder normal ejdere göre biraz daha hızlı çıkıyor. Ondan dolayı şöyle bir bakalım. üç dakika sürüyor. E, üç, dokuz tanesi yirmi yedi dakika sürüyor. Bebek ejder, e, bebek ejder bir buçuk dakika. Yani hemen hemen aynı gibi ya. Çok da arada bir fark etmiyor herhalde. Biz kendi kendimizi mi avutuyoruz? Ne yapıyoruz? Neyse arkadaşlar, şimdi Kral Kraliçeyi ikisini de yirmiye basacağım. Ee, ve belediyeyi de basmayı düşünüyorum. Çok da ileri doğru şey yapmayalım. Köy binası ona geçelim en azından. Ee, köy binası dokuz buçuk olarak geçiş e, yapabiliriz. iki bin beş yüzlük bir kara iksiri var ama yok ya. Aslında şunun ikisini alıp dalabiliriz de neyse tamam. Bakalım şöyle bir iki bin beş yüzün üzerinde bir tane bulabilirsek gene iki bin beş yüz ve köy binası sekiz gibi. Evet yani iki bin beş yüzlük bu şekil köyler çok çıkıyor. Ama bize şöyle üç binlik olsa daha güzel olur. Baksana ya, altın iksir var ama kara iksir tam istediğimiz gibi şöyle bir dört beş binlik bir şey bulamıyoruz. Evet bununki iki bin yedi yüz ama bunun da köyü biraz daha düşük gibi duruyor. Gerçi duvarı düşükmüş. Hava savunmaları iyiymiş. Patlatıcının diğeri nerede? Biri burada ters dönmüş. İkisi ha buradaymış. Tamam. O zaman e, ne yapalım arkadaşlar? Şu ikisini alıp bunları da zaten e, şeyle kesebiliriz. Bebek ejderle kesebiliriz. Bakalım merkeze doğru girebilecek miyiz arkadaşlar? Evet şuraya iki tane yolladım. Gel kraliçe. Kraliçe buraya gel.
Evet, şöyle bebek ejderlerle dışarıdan başlayacağım arkadaşlar. İçeri doğru girmeye çalışacağız. Evet. Ee, bayağı bir bebek ejderi telef edecek o hava savunmalarına ulaşana kadar. Şimdi direkt hava savunmasının üstüne gitmedi. Yine topa gitti be. Yapma be hacı abi. Bakalım. Ee, bebek ejder bitmeden şu hava savunmalarını kesebilecek miyim? İnşallah keseriz yani. Evet, birincisini kestik. Ee, şuradan hemen elektroyu yollayacağım ya. Bu bununla uğraşırsak bizim ejderimiz kalmayacak. Şuradan da kral kraliçeyi merkeze doğru bir yollayalım. Evet, elektroya vurma. Vurma elektroya. Çok güzelsin. İçeri doğru girdik. Kral şimdi o duvarı kırarsa e, direkt belediye ile karşı karşıya kalacağız ve kara iksirin hepsini almaya çalışacağız. Şunun dördünü de bir donduralım. Abi dördünü böyle yan yana koyarsan işte böyle olur. Tek dondurmayla hepsini e, bize verirsin hacı abi. Evet, kara iksire doğru ulaştık arkadaşlar. Kraliçe burada bize daha faydası olacak. Kraliçe savunma. Hadi kraliçe niye sıkmadın lan? Elektroyu biraz beri çeker dedim ama çekmedi. Evet, elektroyu burada kaybetmeyelim. Hadi be. Elektroyu kaybetmeseydik güzel olurdu. Kara iksir biraz altta kaldı. Evet kraliçe yapma bunu be. Dışarı çıktı ya. Ya işte, ne diyeyim ne söyleyeyim ben ya. Vallahi. İnşallah vurur. Vurur mu acaba? Vurur musun la? Hadi la. yüzde altmış sekiz. Evet, o okçu kulesi dinleyecek. Evet, bu okçu kulesi kraliçeye çok hasar verdi. Gel abi. Evet, top da döndü. Bir okçu kulesini daha kestik. Son iki okçu kulesi kaldı ya. Şu, şu bebek ejder bir ayrılsa şu depoya vururuz da işte bebek ejder ayrılmadı. Ayrıl. Ha, çok güzel. Vur. Vur abi, vur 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 vur. Bir iki tane vurabildi. Fazla vuramadı şansımıza. Ama balon olsaydı daha güzel olurdu ya Klan Kalesi'nde. Hadi al onu al. Oo, üçü birden vuruyor. yüzde seksen bir. Neyse, hepsini alamadık. bin altı yüz. Kötü bir saldırı. Ee, ya bu ordu normalde şey için kullanıyoruz arkadaşlar. Hmm, ne onun ismi? Sadece böyle ne diyecektim ya? Ölü köylere falan dalmak için kullanıyoruz. Hani sağlam köylere ben yıldırımla dalmıyorum. Daha çok böyle şifacı falan kullanıyorum. Şimdi altın iksirimiz doluyken şu kara iksiri oradan bir alalım. yüz yetmiş dört bin oldu. Altın iksirimiz burada kalsın arkadaşlar. Bunu belediye binasını bastığımızda güzel bir e, geçiş yapacağız. Burayı komple e, doldurup geçeceğiz. Bunların hepsinden birer tane alacağım arkadaşlar. Ve e, çok güzel bir geçiş olacak inşallah. Bakalım şöyle ne kadarımız vardı. dokuz yüz on iki. E, ne kadardı her bir çekiç? yüz yirmi miydi? Evet, yüz yirmiymiş. altı tanesi e, yedi yüz yirmi yapıyor. yedi tanesi sekiz yüz kırk.
sekiz tanesi dokuz yüz altmış. sekiz alamıyoruz. yedi tane alıyoruz. Bizim ihtiyacımız kaç tane? Ee, şöyle bir bakalım. Ee, bir, iki, üç, dört. Ha, dört taneymiş. İyi, dört tane ise bir şey değil. Bu arada geçen klan oyunlarını toplamayı unuttum arkadaşlar bu hesapla. Ee, son gün toplarım dedim. Hani video çekip toplayacaktım. Maalesef e, o gün de işim çıktı ve toplayamadım. Unuttum gitti. Ee, şimdi arkadaşlar isterseniz kral kraliçemiz kalkana kadar şuradan bir istek yapalım. İsteğimizi yapalım. Arkadan da e, şöyle bir gene e, ele, bebek ejdere devam edelim en iyisi. Yıldırımı da basayım. Şunu sileyim. Evet. Bununla kara iksir güzel kasılıyor arkadaşlar. Yıldırımla atıp çıkıyoruz. Ee, en güzeli o şekil. Tamam. Kral kraliçe kalksın. Güzel bir köy bulayım. Tekrardan videoya döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. üç binlik bir kara iksir bulduk. Ee, dayımın oğlu ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Değişik bir düzeni var. Şimdi bize kara iksir lazım. Alt taraftan gireceğiz. Şöyle e, hemen birer tane e, ejderi bırakıp, hatta şöyle bırakıp şuna iki taneyi, dört taneyi de bu tarafa doğru atacağım ve o hava savunmalarından hızlı bir şekilde kurtulmamız lazım. Şuraya bir hız atayım, yoksa o e, hava savunması bizi duman edecek. Evet, içeri doğru girdik. Şuraya bir öfke. İkinci öfkeyi de biraz daha yakına çekeceğim. İçeri doğru bıraktık. İkinci öfkeyle de merkeze doğru girişimizi yapacağız. Ve bir tane şifa büyüsünü oraya atıp öne doğru bir tane de öfke büyüsünü kullanacağım. Şu hava savunmasını kesersek bizim için iyi olacak. Kralımızı, kraliçemizi de şu hava savunmasının olduğu bölgeden yollayacağım. Evet, hava savunmasına şu an vuruyoruz. İçeri doğru gireceğiz. Bir belediye binasındaki kara iksir kaldı. Onu da alırsak sıkıntı kalmayacak. Bakalım kral aşağı mı dönecek, yukarıdan mı gidecek? Bence her türlü bu kara iksiri alacağız arkadaşlar. Bunun başka yolu yok aga. Evet, kralı şurada öfkelendireceğim. Kraliçe belki aşağı döner. Aşağı dönse e, belediye binasını özelliğiyle alırız da. Evet, dönmedi aşağı. E, okçu kuleleri çok vurmaz arkadaşlar. Hani kralın canı bayağı yüksek ama kraliçeye dönmeniz çok ayıp oldu arkadaşlar. Sizi e, esefle kınıyorum. Sizi gerçekten kınıyorum arkadaşlar. Evet, üç tane okçu kulesi gitti, kraliçeye döndü. Evet, ejderin öne geçmesi güzel oldu. Oh, yapma be. Güdümlüye bak abi ya. O güdümlü nereden çıktı öyle be? Vur vur vur. Belediye binasının canına bak. <laughs> Belediye binasının canına bak ya.
Ya abi, ya abi yapma be. Action. Ne yaptın oğlum sen ya? iki bin yedi yüz de buradan aldık. Ee, yüz yetmiş yedi binimiz olmuş arkadaşlar. Ne yapalım? Sağlık olsun. Şunu hemen basalım. Arkadan yıldırımımızı da yapıştırdık ve şimdi kral kraliçemizi yirmiye basacağız arkadaşlar. yetmiş beş bin krala istiyor ve dördüncü yumruğunu açıyoruz herhalde. Yetenek dört değil mi? Ee, yetenek evet dörde geçiyor. Evet, e, yirmiye bastık arkadaşlar. Son olarak kraliçemizi de yirmiye basalım. doksan bin de buna istiyor. Bunu da verdik. Bakalım ne kaldı? on iki bin kalmış arkadaşlar. Çok da bir şey kalmadı. Evet, bölümü burada sonlandıracağım. Dediğim gibi arkadaşlar belediye binasını basmayı düşünüyorum. Olmazsa diğer bölüme basalım. Çünkü e, bilmiyorum hani ganimet çöp oluyor. Hiç yoktan köy binası ona geçmemiz iyi olur. Köy binası onda biraz ilerletiriz. Tabii kara iksiri bulduğumuz müddetçe de e, şeyimizi basarız. Ne diyorlar? Kral kraliçeyi basarız. Burada iki tane askerimiz kaldı. Bunlar çok da önemli değil. Tabi bassak iyi olur da ben kral kraliçeye biraz daha e, ağırlık verdim. E, bakarız, yoksa şunu kırk bine basabiliriz. on iki bin belediyeyi basarken onu da basarız. Ya da araştırmayı basarken basarız. E, evet arkadaşlar, köy binası ona gerçekten de güzel bir rekorla geçeceğiz. Diğer bölüme geçişimizi yaparız inşallah. Siz de yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.